Zaten Alara öyle da... demedim. Bence Alara çok haklı. Yani gerçi o ne dese Hiç. bana haklı gibi Bir dakika. Geldi. Seçim yapsak kazanacağınızı mı düşünüyorsunuz acaba? <laughs> siz hala burada <laughs> mısınız? Siz bu okula... Hadi, hadi kız kız. Hadi. Hadi, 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 hadi. hadi. Lütfen ya. Ya. Ya ama yani. Görünmez adam mıyım ben be? Niye kimse bana fikrimi sormuyor? <gülüyor> <gülüyor> Okula benim gibi güzel bir başkan yakışır Tayfun bebeğim. Sosyal medya hesabında sahte hesaplar satın aldığını herkese söylerim. Hala bebeklik battaniyene sarılıp uyuduğunu söylerim. Bebek maması yediğini Ama. herkese söyleyeyim o zaman. Sus. O zaman ben hala gece lambası açık uyuduğunu söylerim.